Karnabaharı sevmeyenlerimiz için bugün karnabaharı sevdirecek çok lezzetli ve pratik fırında karnabahar tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, açıklamalar kısmında da her aşaması yazmakta. Çiçeklerini ayırdığımız karnabaharımızı yıkıyoruz, süzüyoruz ve kaynar suda güzelce haşlıyoruz. Haşladıktan sonra süzüp soğumaya bırakıyoruz. Bir kap içinde yumurta, sıvı yağ, yoğurt, tuz, pul biber ve un karışımlarını bir araya getiriyoruz, karıştırıyoruz. Süzdüğümüz karnabaharları bu karışıma buluyoruz. Her yanına gelecek şekilde karıştırdıktan sonra, ki karıştırırken parçalamamaya dikkat edin, fırın kabı içerisine döküyoruz bu karışımı. Üzerine de rendelenmiş peynirimizi her yanına gelecek şekilde serpiyoruz ve önceden ısıttığımız 200 derecelik fırınımızda kaşar peyniri eriyip üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Pişirdikten sonra fırından çıkartıyoruz. Üzerine ince ince kıydığımız maydanozları serpiyoruz. İsteğe bağlı olarak serpebilirsiniz bunu. Ardından dilimliyoruz ve servis tabağına alıyoruz. Yapmamız gerekenler bu kadar basit. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.